Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir hikaye paylaşacağız. Hikayemiz bir kralın kişilere görev vermesi ve bu görevi başarıp başaramaması, yani kısaca kapı ve cesaret. Hazırsak geçelim. Bir de sözümüz olacak tabi. Bir gün bir kral yanındaki vezirlerine, sadrazamlarına diyor ki size diyor bir görev vereceğim diyor. Çok önemli bir görev. Ama o görev vermeden önce o görevi nasıl vereceğimi şu kapıyı, karşınıza kapıyı açıp açamama noktasında belirleyeceğim. Yani bu size gösterdiğim bu kapıyı kim açarsa o görevi ona vereceğim. Sonra bu kapıyı nasıl açabilirsiniz diye soruyor vezirlerine. Birisi diyor ki topla tüfekle açarım. Yani birisi diyor ki 10 tane adam getiririm. İşte hepsi sırtlanır, açar kapıyı. Ekseriyeti diyor ki bu kapı diyor çok sağlam diyor, açılmaz. Sonra neyse aralarından böyle tüysüz, daha yeni tüyleri bitmiş bir tane vezir çıkıyor geliyor. Genç bir vezir. Ufak bir cesaretle şöyle bir kapıya yükleniyor. Kapı açılıyor, raylardan kayarak açılıyor. Şimdi burada neyi öğrendik arkadaşlar? Ve kral diyor ki evet sen cesareti gösterdin. Bu kapıyı konuşmak yerine, burada tartışmak yerine gittin kapıya hafif dokundun, açtın, o cesareti gösterdin. Harekete geçtin. Şimdi arkadaşlar burada neyi anlamamız gerekiyor? Siz kraldan çekinmeyip, tamam mı, gidip o kapıyı açma cesaretini gösterirseniz hayatta tartışmak, düşünmek, araştırma yapmak yerine toplantılar vesaire bu gibi aralarında diyalog yerine tamam onları da yap ama uzatma. Bir an önce harekete geç. O kapının açıldığını zaten göreceksin. Sadece cesaretle dene. Denemezsen o kapıyı hiçbir zaman açamazsın. Hep düşüncelerle kalırsın. Hep toplantılarla, tartışmalarla kalırsın. Evet. Bu adam denedi, bu vezir denedi ve o kapıyı açtı, görevi de aldı. Güzel bir görev de aldı arkadaşlar. Burada harekete geçmeyi sizlere beyan ettik. Ve ikinci olarak sözümüz de sevgili dostlar, hüküm vermeden önce objektif bir bakış açısıyla her iki tarafı da dinle. Bu biraz uzun oldu ama çok güzel bir söz. Gerçekten hayatımızda lazım olacak bir söz. Aile içinde diyelim özellikle. Bir tarafı dinlersin, öbür tarafı dinlemezsin. Hemen bu tarafa göre taraflı bir şekilde objektif bakmadan hüküm verirsin. Verme. Dinle öbür tarafı da. Dinleyemiyorsan o zaman hiçbir olaya müdahale etme. Tamam mı? Mesele bu. Hüküm vermeden önce objektif bir bakış açısıyla her iki tarafı da dinle. Bunu da mutlaka ezberleyelim sevgili dostlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Cesaretli olun, cesaretle kalın. Denemekten korkmayın, harekete geçin.